Afrika'da biz Bum Bum Teşkilatı'nı kurduk. Nedir abi Bum Bum Teşkilatı? Şimdi oraya gittim ben. Şimdi oradaki çocukların dilini bilmiyorum. Yani nasıl hitap edeceğimi bilmiyorum. Ama müthiş bir vücut diliyle, beden diliyle bir iletişimimiz var orada aramızda. Dedim ki ben böyle bir yani çak hareketiyle bir bum bum hareketi başlatayım dedim ben. Yani çocuklar işte bum bum bum. Benim işte Instagram hesabımda bol bol videoları var onların. Bum diyorsun. Ondan sonra vura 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 benim adım orada bum bum abiye çıktı. Yani bana orada mesela çocuklar bum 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 diye sesleniyorlardı. Adımı da telaffuz edemiyorlardı. Ve biz bunu bir teşkilata çevirdik. Yani aslında gönüllü olarak böyle bir bum bum teşkilatı kurduk orada, oradaki çocuklarla. Sonra bu Türkiye'deki çocuklara da çok sirayet etti. Ve mesela bizim Diyanet Vakfı ile yaptığımız işte cami buluşmalarında falan çocuklarla mesela bum bum teşkilat dediğimiz zaman halen daha bu devam ediyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Herhangi bir kelime konuşmanıza gerek yok. Herhangi bir dilde onlara böyle edebiyatlar, şiirler dizmenize gerek yok. Mesela Tanzanya'dan şöyle bir örnek vereyim. Oradaki mesela Mehmet abi anlatmıştı. Fransız Büyükelçisi Swahilice öğrenmiş. Sırf oradaki insanların dilinden konuşabilmek için. Fakat o dili öğrense bile insanlar bir türlü onları sevememişler. Ama biz herhangi bir dil bilmiyoruz abi. Gittiğimiz zaman o bize onlar o gülüşümüzden, muhabbetimizden, sıcakkanlılığımızdan onların dilini konuşmasak bile sadece bum bum desek bile o mükemmel atmosfer oluşuyor. O sevgi bağı, o kardeşlik bağı perçinlenebiliyor. Yani mesele burada abicim onlara elbette dillerinden hitap etmek çok önemli ama en önemlisi gönüllerinden hitap edebilmek. Bunu da sağ olsun Diyanet Vakfı'yla çok güzel bir şekilde bir senedir yapabilme imkanına sahibiz.